Sayın Başhekimim, e, teyzem bak sen tamam huzur evinde kalmayı düşünmüyorsunuz.
Buyur abi.
Onu anladık. Ben de diyorum ki şimdi seni başhekimimiz bir tedavi ettirecek ya. Gelin orada güzelce ben bir ısının, bir karnınızı doyurun.
Şöyle başkanım tamam.
Ondan sonra banyo yapın bir tane.
Allah razı olsun.
Şimdi huzur evine gidek bir tane.
Kurban olayım. Gidemem, gidemem. Huzur evine gidemem.
Anacığım araç burada, elemanlar burada, bak sağlık memurumuz burada. Bak beraber gidelim.
He.
Dediğim anladım.
Gidemem.
Orada bir tane bir banyonuzu yapın, bir üstünüz başınızı değiştirin.
Gidemem kurban olayım. İyiyim gidemem Allah'ıma şükür olsun dedim.
Orada gelir falan.
Sayın Başhekim mesele değil. Ben huzur evine ah ikna edebilsem alabilsem huzur evinde her türlü ihtiyacını gideririz. Hastanede götürürüz, hepsini yaparız ama.
Ee, yok onu orada o şekilde bırakamayız abi. Bugün gündüz bir tane bir rahatlayın, oturun, çayınızı çorbanızı için. Ben de bir tane doktorlarımıza güzelce durumunuz için öksürüyor bak, farkında mısın? E, farkında olmadan ona zarar verirsen manevi olarak mesul olursun. Ben de olurum, tamam mı? Sen gel, ben itiraz etme, sen akıllı birine benziyorsun.
Efendim sağ olun.
Görmedim seni ama ben de geleceğim yanına.
Allah Allah sizden, Allah devletimizden razı olsun. Fakat biz buradan gidemek gözüne kurban olayım başkanım.
Ya seni çıkartmayacağım bak Mehmet.
Ha. He.
Çıkartmayacağız seni. Ben diyorum ki iki üç saatliğine oraya gidin.
Allah razı olsun.
Bir banyonuzu yapın, üstünüzü yaptırayım.
Evet.
Ama bunların e, hocam tek isteği yemeleri içmeleri.
Allah devletimize razı olsun. Allah yokluğunu vermesin. Allah başımızdan eksik etmesin.
Ya yeme içme mesele değil ya, en basitini söylüyorsun sen.
Kurban olsun. Onların sayesinde
Yeme içme hiçbir
İşte
geçinip gidiyor.
mesele değil bizim için.
bunlara göre tek istekleri onlar hocam.
O, o mesele değil, gıdamı da onların hepsini hallederiz biz.